Hiç kendini tekrarlayan bir döngünün tam ortasında buldun mu? Sanki hayat bir daireye dönüşmüş gibi. Aynı hataları yapıyor, aynı ilişki kalıplarına saplanıyor, aynı duygularla yeniden ve yeniden boğuluyorsun. Belki bu seni geceleri uyutmuyor. Belki içten içe şunu soruyorsun kendine. Neden geçmişimden bir türlü kurtulamıyorum? Neden hala aynı acılar, aynı korkular peşimi bırakmıyor? Cevap derinlerde saklı. Carl Jung şöyle der. Bilinçaltına dönüştürülmeyen her şey kader olarak karşımıza çıkar. Bu, geçmişimizin sadece anılarda kalmadığını, farkında olmadan bugünü şekillendirdiğini anlatır. Çocuklukta duyduğun bir söz, gençliğinde yaşadığın bir travma, kendine ait sandığın bir düşünce. Belki de bunların hepsi senin kararlarını bugünden çalıyor. Geçmiş seni hala yönetiyorsa belki de sen onu farkında olmadan yeniden yazıyorsundur. Ama işte güzel haber. Bu döngüyü kırmak mümkün. Kader sandığın şey belki de sadece farkına varmadığın bir alışkanlık. Bugün seni o zincirden kurtaracak bir içsel keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Ve bu yolculukta ilk adım geçmişini görmekle başlar. Carl Jung insan ruhunun en karanlık ve en gizemli yönlerinden birine ışık tuttu. Gölge. Jung'a göre gölge, kişiliğimizin bastırılmış, reddedilmiş ve unutturulmuş parçalarıdır. Bu çocukken ağladığın ama susturulduğun anlarda oluşur. Gençken korkularını paylaştığında alay edilen o anlarda şekillenir. Ya da sevgi görmek isterken yok sayıldığında. İşte o anlar bilincinle değil bilinçaltınla hatırlanır. Sen unuttum sanırsın ama zihnin unutmaz ve bu bastırılmış duygular hayatının her köşesinde gölge gibi peşine takılır. İşte Jung'un uyarısı burada başlar. Bu gölge sessiz kalmaz. O seni içten içe yönetmeye başlar kararlarında, ilişkilerinde, korkularında farklı maskelerle çıkar karşına. Mesela sürekli başarısız olacağın korkusuyla adım atmıyorsan, belki de çocukken sen bir şey başaramazsın denmişti sana. Eğer insanlara güvenemiyorsan, belki geçmişte çok güvendiğin biri seni sırtından bıçakladı. Eğer sevgi seni boğuyorsa, belki geçmişte sevgi koşulsuz değil, şartlı verilmişti. Bu geçmişin seni hala yönetiyor olabilir. Farkında olmadan gölgenin izinden yürüyorsun. Ve asıl tehlike de burada başlıyor. Sen hayatını bilinçli kararlarla yönettiğini sanırken aslında geçmişin gölgeleri geleceğini adım adım çiziyor olabilir. Gölgemizi tanımadan özgürleşemeyiz.
Ve tanımadığımız sürece onu başkalarının üzerine yansıtır. Dış dünyayı suçlarız. Ama çözüm dışarıda değil. O gölgeyle yüzleşmekte. Çünkü geçmişin yüzleşilmediği sürece seni hep aynı yere çeker. Geçmişi silmek mümkün değildir ama onu yeniden anlamlandırmak mümkündür. Jung'un felsefesi geçmişi unut demek değildir. Aksine geçmişine cesurca bakmanı ister ve şöyle der: kendini gözlemle ama tarafsızca, eleştirmeden, suçlamadan, mağduru oynamadan. Çünkü zihnin seni korumak için geçmişi ya bastırır ya da seni o olaylara saplantılı şekilde bağlı tutar. Bu döngüyü kırmanın ilk adımı gözlem yapmaktır. Şimdi dur ve sor kendine, hayatımda neden hep aynı yerde takılıp kalıyorum? Neden aynı tür insanları hayatıma çekiyorum? Neden aynı korkularla tekrar tekrar yüzleşiyorum? Bu sorulara dürüstçe cevap verebildiğinde gölgenin kapısını aralarsın. Kendine şunu sor. Seni kim kırdı? Hangi kelime içini delip geçmişti? Hangi sessizlik seni yok etmişti? Ve daha da derine in. Neyi unuttun? Neyi bastırdın? Hangi tarafını yıllardır kilit altında tuttun? İşte bu yüzleşme can yakar. Çünkü gölgeyi tanımak seni çıplak bırakır. Maskelerini indirir. Ama tam da o anda iyileşme başlar. Çünkü Jung'un dediği gibi içindeki karanlıkla barışan kişi artık ona hizmet etmek zorunda kalmaz. Gölgeni kabul ettiğinde artık onu başkalarına yansıtmazsın. Suçlayarak değil, anlayarak yaşarsın. Kaçarak değil, yön vererek ilerlersin. Ve unutma, bastırdığın her parça seni fark ettirmeden yönetir. Ama kabullendiğin her parça seni özgürleştirir. Gücün kaynağı inkar ettiğin geçmişte gizlidir. Artık şunu sor kendine. O geçmişin sana yön vermesine daha ne kadar izin vereceksin? Yoksa o karanlığın içinden geçip aydınlığı kendin mi yaratacaksın? Çünkü yalnızca bilinçlenen zihin zincirlerini kırabilir ve sadece kendi geçmişini dönüştürebilen kişi geleceğini yeniden yazabilir. Peki şimdi ne yapacaksın? Geçmişin seni tanımlamasına izin mi vereceksin? Yoksa onu dönüştürüp kendi geleceğini mi yaratacaksın? Carl Jung'un içsel keşiflere dayalı felsefesi, geçmişin zincirlerinden özgürleşmenin kapısını aralar. İşte bu yolda seni ileri taşıyacak üç derin ve güçlü Jungiyen adım.
bir. Gölgenle tanış. İçinde bastırdığın, görmezden geldiğin yönlerine bak. Korkularına, öfkelendiğin anlara, kıskandığın insanlara. Seni tetikleyen her duygu aslında senin bastırdığın bir parçanı sana gösterir. Jung'un gölge dediği bu kısımlar seni tehdit etmek için değil, tamamlamak için oradadır. Kendine dürüst ol. Bir defter aç, yaz. Düşün, hatırla. İlk ne zaman korktun? İlk ne zaman görmezden gelindin? Karanlıktan korkma. Çünkü içindeki gölgeye ışık tuttuğunda artık o seni yönetemez. Aksine seni özgürleştirir. Unutma, iyileşme önce karanlığı kabul etmekle başlar. iki. Bilinçli seçim. Hayatının kaçta kaçını otomatik tepkilerle yaşıyorsun? Birisi seni eleştirince savunmaya geçiyorsun. Biri seni terk edince hemen değersiz hissediyorsun. Küçük bir başarısızlıkta her şeyi bırakmak istiyorsun. İşte burada Jung'un çağrısı devreye girer. Fark et. Düşün. Seç. Bir dur. Nefes al. Duygularını gözlemle ama hemen tepki verme. Tepkiyi değil, bilinçli yanıtı seç. Çünkü her farkındalık anı geçmişi yeniden yazmak için bir fırsattır. Her seçimin zihninde seni tutsak eden zincirleri birer birer kırar. Her seferinde ben bu tepkiyi neden veriyorum diye sor. Cevap seni şaşırtabilir. Ama işte o anda zihnindeki program bozulur ve sen kontrolü eline alırsın. üç. Geleceği hayal et. Jung der ki, hayaller geleceğin habercisidir. Sadece geçmişten kaçmak yetmez. Nereye gitmek istediğini de bilmelisin. Kendine bir vizyon yarat. Kim olmak istiyorsun? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Bunu hayal et. Ama sıradan bir fantezi gibi değil. Zihninde o hayatı canlandır. Hissederek, detaylarıyla, kokularıyla, renkleriyle, duygularıyla. Çünkü insan zihni gerçekle hayali ayırt edemez. Sen geleceğini zihninde ne kadar sık kurarsan ona o kadar yaklaşmaya başlarsın. Hayal etmek çocukça değildir. Geleceği şekillendirmenin ilk adımıdır. Gölgenle tanış, bilinçle seç, geleceği hayal et. İşte o zaman geçmişinin zincirleri çözülmeye başlar. Ve sen artık hatıralarının değil, ideallerinin bir ürünü olursun. Carl Jung'un sözleri sadece bir düşünce değil, bir uyarıydı. Geçmişin seni şekillendirebilir ama yalnızca sen izin verirsen. Ve işte şimdi senin önünde bir yol ayrımı var. Ya geçmişinin yankısı olacaksın ya da bilinçli bir iradeyle kendi geleceğini yazacaksın. Çünkü geçmişte ne yaşanmış olursa olsun, Bugün hala bir seçim hakkın var. Her sabah kalktığında hayatını yeniden şekillendirme gücüne sahipsin. Ve bu güç dışarıda değil, içindedir. Seni tanımlayan şey başına gelenler değil, onlara verdiğin tepkidir. Kırılmış olabilirsin, aşağılanmış, unutulmuş, bastırılmış olabilirsin. Ama işte sana gerçek. Kendini anlamak bir zayıflık değildir. Aksine bu dünyada ulaşabileceğin en büyük ustalıktır. Çünkü kendi zihnini tanıyan biri artık başkalarının onu yönlendirmesine izin vermez. Çünkü kendi acısını dönüştüren biri artık onu aktarmak zorunda kalmaz. Çünkü kendi geçmişiyle barışan biri artık onun esiri değil, mimarı olur. Bugün sadece bir video izlemiyorsun. Bir uyanışın eşiğindesin. Kendine şu soruyu sorarak başla. Ben gerçekten kimim? Ama cevabı başkalarının sana biçtiği rollerde arama. Geçmişte duyduğun etiketlerde, sana yakıştırılan sıfatlarda arama. Arama o kırık aynalarda. Cevabı bugün de ara. Cevabı yaratabileceğin gelecekte ara. Cevabı kendi içindeki sessizlikte ara. Çünkü en güçlü insanlar geçmişinden utanmayanlardır. Onu dönüştüren, onu anlayan ve onunla birlikte yürümeyi öğrenenlerdir. Unutma, hayat bir tekrar değil, sen de değilsin. Şimdi kalemi eline al ve yaz. Bu hikayeyi artık sen anlatıyorsun. Eğer bu videoda kendinden bir parça bulduysan, eğer anlattıklarımız sende bir şeyleri kıpırdattıysa, o zaman küçük bir ricam var. Videoyu beğen, çünkü bu daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı oluyor. Abone ol. Çünkü burada birlikte büyüyen bir topluluk kuruyoruz. Ve dilersen aşağıya bir yorum bırak. Çünkü senin düşüncelerin bizim için değerli. Bu kanal sadece bir içerik değil, bir yolculuk. İç disiplinle, zihin gücüyle, içsel bir devrimle yürütülen bir yolculuk. Sen de bu yolun bir parçası ol. Desteğin bizim için her şey demek. Teşekkürler. İzlediğin, düşündüğün ve gelişmek için burada olduğun için.